Aşağı yukarı Çivril'e geleli 64 sene oldu. 64 senedir buradayız. 1984'te işte nasip oldu, evlendik. En büyük çocuğumuz şu anda 40 yaşında. En ufakları da bu 2006'nın büyük ihtimalle tahminim yani Şubat ayında falan 18 yaşına giriyor. Benim dünya görüşü olarak ben milliyetçi, ülkücü bir kökenden gelmekteyim. Yani o terbiyeyle yetişmiş bir insanım. Eski Türk tarihine de çok büyük bir sevgim ve saygım var. Yani bir merakım var. Eski Türk tarihinde yer edinmiş, mesela gönüllerde kalan, yani saygı duyulan isimlerden koydum yani. Yani Türkçe tercih ettim. Oğuzhan, en büyük Oğuzhan, İlbilge, Selenge, Hazercan, Aybike, Alperen Koray, Kurtçebe Noyan, Subutay Noyan, Aybars Pusat, Ramazan Kürşat, en küçüğü de Börübaş Sancar.
Ben hiç koma demedim. Hepsine sevdim, go dedim. Yani hiç koma demedim birisine de. Hepsinden gurur duyuyorum.